Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Uzaklıkta malzemeyi bulabileceğiniz en sevdiği yemeği vermeyecek miyim?
İzlemeye devam edin. Evet Türkay.
Uzun bir aradan sonra yine bir aradayız. Ve ilk defa bir aradayız bir vlog başlangıcında. Bunun nedeni nedir sence?
Çünkü işten çıktık. <laughs>
Hangi bölgedeyiz?
Şu an Şişhane'deyiz.
Şişhane'deyiz. Buradan.
Ve bugün sıra bende.
Evet.
Yani deplasmandayım.
Her zaman olduğu gibi.
<laughs> Yo, deplasmandayım.
Doğru, evet. Deplasmanda. Hem de bizim bölgemizde. Evet, şaşırtıcı.
Bugün Türkay'ı
Bizim yakadan bir yer bulmuş olman şaşırtıcı.
çok iyi bildiği yerlerde hiç bilmediği bir şeyi tattırmaya götürüyorum. Bugün Ömer'e de hiçbir şey söylemedim. Ömer, sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Bakalım bölümün sonunda sizi memnun edebilecek miyim? Haydi gidelim. Yolumuz uzun.
Yap hareketini.
<laughs> Ay ne güzel, ne güzel. Benim bildiğim, senin bilmediğin bir gün daha.
Evet. Burası tam çok güzel.
Evet, şu an anlat bize. Nerelerdeyiz?
Tarihi tramvayın oradayız. Orada da bir restorasyon var galiba.
Hı hı.
O binada var herhalde. Dünyanın en kısa ikinci metrosu Londra'dan sonra diye biliyorum.
Buradaki binaların dışı ne kadar güzel, değil mi?
Evet. Burası bir de Karaköy.
Karaköy.
Karaköy Bankalar Caddesi.
Ha evet.
Oradaki binalara da bayılıyorum.
Eminönü'nün bir şeyi var, bir sokağı var. O tam yoğun caddenin arka tarafı. Böyle Arnavut kaldırımlı falan bir sokak. Sen bilirsin muhtemelen.
Evet.
O kadar güzel bir yer ki orası, bak böyle, evet böyle dış şeyler çok hoşuma gidiyor binaların.
Orası da çok güzel. İş Bankası'nın bulunduğu yer. Evet. Şurada biraz enstrümanlara da göstermek istiyorum sana.
Ne? Enstrüman mı bakmak istiyorsun? Allah Allah. İçine mi doğdu ya?
Niye? Onunla ilgili <laughs> neye elimi atsam ipucu çıkıyor.
<laughs> Yok. Yok yok.
Bir normal konuşayım dedim.
Yok, daha çıkmadı, merak etme. En son bölümümüz şey bizim.
Sırada
Ada.
meyve suyu.
Adalar. <laughs> Çok güzeldi bu arada.
Portakalla mı başlıyoruz yine Allah? Portakal. Evet. Greyfurt. O da limon.
Ben bunu limon sandım. Sen bunu limonmuş gibi düşün. Kolay gelsin.
Limon. Limon mu?
Hı hı.
İlk ipucumuz limon. Üstüne belki sıkılıyordur.
Değil mi?
Bu arada şu an öyle bir cennete düştüm ki bütün ipuçları şu 3 metre içerisinde bir yerde.
Evet. Allah Allah.
İnanamıyorum.
Gitar, limon.
Çok mutluyum. İnanılmaz. Limon.
Limon.
Neler yapılabilir bir limonla?
Limon bir şeylerin üzerine sıkılabilir. Çünkü şey düşünmek istemiyorum. Yine böyle meyve suyu falan gibi bir şey düşünmek istemiyorum.
Ben seni meyve suyu içirmeye götürmedim. <laughs> Gel hemen.
<laughs> Allah Allah, limon. Tamburi Osman Efendi.
Hatırlar mısınız önceki bölümlerde Türkay'ın benim müzik aşkımla alakalı yaptığı bazı yorum?
Aa.
Olur. Hadi ritim. Toprak bunu sevdi. Neler görüyorsun Türkay burada?
Ziller var mesela, hani bunları bir şovla mı geliyor acaba yemek diye düşünüyorum işte. Bunları görüyorum.
Zenine getiriyor yemeği.
Tamam.
Bunun ne olduğunu biliyor musun adını?
Adını bilmiyorum.
Marakas.
Marakas.
Marakası salla. Sağa sola salla. <laughs> Bu da bir çocuk şarkısı. Burada başka ne görüyorsun? Anlatsana.
Klarnet var. Ondan sonra ut var.
Evet. Üflemeli çalgılara bir bak.
Tam klarnet var. Zurna var.
Ne?
Zurna var. Ya da yanlış bir şey mi söyledim zurna deyince?
Yo, tebrik ederim. İkinci ipucunu buldun.
Zurna, limon. Limon, zurna.
Bari zurnayı içeriden bakalım. Zurna. Ne o?
Baksana.
Onda bende var, veririm istiyorsan sana.
Hani yok dur, bu da var.
Ya dur ya, dur ya.
<laughs> Tamam.
Bir zurnayı bir göster. Ne o?
Güzel.
Şunu ver bana.
Zurna, limon,
Evet. Hadi gidelim.
limon ve zurna. Bundan sonra bir şey yemek malzemesi gelecek mi ipucu olarak?
Evet. Evet.
Tamam.
Ama
Sen şimdi zurnayı bir sanatçıyla bağlayacaksın.
hayır.
Aa, sen nasıl bilmezsin dünya ünlü zurna sanatçımızı? Hem de o yemeğin tam yanında çalıyor usta bir şekilde diye bağlayacaksın. Ben de onu bilemediğim için yine başarısız sayılacağım.
Bence hiç yorma kendini. Ne güzel geziyoruz. Gelmişiz. Aman bilmesek ne olur ki sanki.
Ben <laughs> bilemedin ama olsun. Yani şimdi limon, zurna.
Evet. Evet.
İki tane verdim.
Limon ve zurna.
Bundan sonra bir tane daha verip kapatacak mısın olayı?
Yo.
Heh, iyi o zaman iyi.
<laughs> Biraz da eğlenelim.
O zaman iyi yani.
<laughs> Tamam hadi söyle.
Zurna dürüm.
Değil.
Tamam, hadi devam ediyoruz.
Zaten sana düşündürmek istediğim şey de buna benziyor bu arada. Yani aslında gidişatın...
Zurna dürüm, limon sıkılabilir üstüne, değil mi? Zurna şeklinde mi yemek?
Bence sen bunu benziyor.
Yine gidiyorum, hedefe doğru gidiyorum ama yine uzaklaştırılmaya çalışılıyorum.
Yöntemini bilmiyorum.
Hı hı.
O zaman bu bizim geleneksel mutfağımızda var.
Var da diyemem, yok da diyemem. <laughs> Yani şöyle mesela işte bilmem ne usulü falan gibi bir şey değil.
Şu ara şeylerde değil mi? Bu böyle bir Karaköy'ün sokağı var, ara sokak. Tam sana uygun yerler var oralarda. Ben oraları biliyorum. Simitçi var, çok güzel bir simitçi. Onun etrafındaki böyle restoranlar var. Bu türden bir şey yapabilecek şey bir tek orada var. Ben söyleyeyim, götüreceği yer orası. Şurada bir tane uzun bir cadde var. Oraya götürecek. Yoksa biz onu yerken yanımıza müzisyenler mi tuttun?
Heh.
Zurna, davul, gümbüdü gümbüdü şeklinde.
Şimdi ben ne ipucu veriyorsam biliyorsun ki her şey ürünümün içinde çıkıyor.
Ha, onun dışına çıkmam diyorsun. Onun dışına ben çıkarım.
Ben çizgimi bozmayacağım.
Ben çıkarım onun dışına.
Evet.
Çizgi biraz yamuk yamuk bir çizgi. <laughs> Böyle düz bir çizgi değil.
Katılmıyorum efendim.
Düz bir çizgi değil.
Katılmıyorum.
Düz bir çizgi değil, yamuk yamuk bir çizgi. Ama onun dışına çıkmıyorsun, o doğru.
Işıklardan karşıya geçeceğiz. Hiç turist gibi gezdin mi İstanbul'u?
Hep öyle geziyorum zaten. Uzaylı gibi etraf.
Hayır, mesela burayı hiç bilmiyormuşsun gibi.
Ha, tabii ki, tabii ki.
Mesela ben buraya hiç dikkat etmedim. Kaç kere geçmişimdir buradan.
Var, Eminönü'nde öyle binalar var ki. Yani hep önünden geçip hiç dikkat etmediğim, hiç fark etmemişim yani.
Hı. Bir gün İstanbul'u turist gibi gezelim. Ne diyorsun?
Olur tabii ki.
Ama mesela işte şurada buluşalım, şöyle yapalım, böyle yapalım değil. Bayağı turist gibi. Nereden gidilir? Şuraya gideceğim, buraya gideceğim.
Tabii. Yeni Bosna'da başlayalım. Şirin evler. Bence şöyle yapalım onu.
Yani. Ne?
Mesela işte kaybolalım. Bence.
Evet, tamam.
İşte turist olmak bunu gerektirir.
Turist olmak.
Tantuni de aslında zurna şeklinde ya. Zurna dürüm diye bir şey var. Yine çiğ köfte de o şekilde dürüm olarak sarılıyor. Böyle mi yani? Dürüm olarak deyince.
Cheese.
Tamam. O zaman dürümü bildik.
Ama ne dürümü?
Tamam. Dürüm olarak Adana kebap olabilir, Urfa kebap olabilir. Tamam, iç malzemeye gelelim. Limonlu. Limon sıkılabiliyor ekstradan bence. Bir sonraki ipucunu bekliyoruz. Ben ve Taş.
Hadi bakalım. Evet, bu sizin için efendim. Organizasyon. Bunları da onun için aldık.
Bu benim düştüğüm durumların altına çok güzel müzik olur. Çok güzel Sena.
Değil mi?
Çok iyi geldi şu anda.
İnsan.
Uzaklaştım bir an böyle zurna ve limondan uzaklaştım. Biz seni bekliyoruz Sena.
Seni kamerayla baş başa bırakıyorum. Rahat rahat dedikodumu yapabilirsiniz. Gidiyorum.
Abiye destek için. Evet, Sena yine bizi bırakıp bir yerlere gitti. Ömer, ne yapsak acaba şu ritim çalarla?
Çekmeyin beni ya. Şurada eksiklerimizi tamamlıyoruz.
Ben çok eğleniyorum bu bölümde. İyi ki bunları almışız. Hiç değilse canımız sıkılmıyor Sena'yı beklerken.
Eğleniyor muyuz?
Hadi gidelim.
<laughs>
<laughs> 10 saniye manzaraya bak. Önce karnımızdan önce ruhumuz doysun dedim.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Var mı tahminin?
Çok keyifli. Yani ben abiyle konuştum. O da böyle bir şey bilmiyor.
Hangi abi?
Zurna, <laughs> müzik yapan, müzikten, müzisyenlikten geldiği için.
Aa.
Üçüncüyü verecek misiniz? Bekliyoruz yoksa biraz daha müzik yapmaya devam mı?
Gel Ömer, hemen hızlıca veriyorum.
Hadi bakalım. Balığa doğru mu gidiyorsun? Ya inanamıyorum sana.
Ama dayı tutamamış galiba daha.
Evet.
Olta.
Zurna ne alaka? Dürüm balık. Yok o kadar da alakası yok. Dürüm balık. Balık bütün halinde mi? Parçalar halinde mi?
Büyük bir balık.
Büyük balık dürüm şeklinde. Tam dürüm var. Dürümün üstü lavaş olur. Lavaş da var anladığım kadarıyla. Lavaşın içinde balık var.
Bildim.
Zurna şeklinde, dürüm de zurna şeklinde. Ve içine balık olduğu için üstüne limon da sıkılır.
Evet. Hı.
Allah Allah, çok ilginç. Bak ben de merak ettim şimdi.
Hadi gidelim yiyelim.
Hadi gidelim o zaman.
Haydi bakalım.
Vay be.
Vay be.
Burayı nereden buldun?
Hep gelirim.
Cede.
Utanıyorum.
<laughs> Yani evladım düzgün tutuyorsun.
<laughs>
<laughs> Aa, süper.
Ama tabii şu an birazcık şey.
Sırasılar bak.
Deplasmanda tam da Türkay'ın seveceği bir yerdeyiz.
Golünü attı.
Bakın oturacak yer yok. Hadi tat, açık yanı tat.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Gerçekten iyi. Gerçekten iyi sana.
Bu yakada da varız. Büyümüş.
Sanıyorum kusur da bulamıyorum.
Bu kadar güzel ki.
Gerçekten iyi. Kendimden puan veriyorum sana.
Kaç?
9 veriyorum 10 üzerinden sana.
Neden? 10 değil.
Ama hep öyle olur. Bunun şeyi de budur yani.
Aa.
En iyi işlerde de 10 üzerinden 10 puan henüz öyle verilmez yani.
Finalde mi verilir 10?
Ha, öyle verilir yani tam 10.
Tamam. 10 alana kadar çalışmaya devam.
12 points to Turkey.
Hadi Ömer sen de ye, sonra değerlendiririz.
Evet Sena. Sence Ömer bu ürünü beğenecek mi?
Bence beğendi.
Beğendi mi? Beğendi mi Ömer? Bir daha söyle.
Beğendim.
Harika.
Çok hızlı yapıyorlar. Fiyatı uygun.
Evet, çok hızlı yapıyorlar kesinlikle.
Fiyatı uygun. Balıklar taze.
Balıklar taze, inanılmaz.
Çok güzel karamelize bir soğanları var. İçine çok güzel bir tat katmış. Daha ne olsun?
Ekmek arası balık alternatifi olabilir. Teşekkür ediyorum Sena bunun için.
Beni mi seçiyorsun?
Ne? Şu an çok mutsuzum.
<laughs> Mutsuz olma, mutsuz olma. Senin bölümler yakında gelecek. Onlar için şimdiden abuk ipuçları topla.
<laughs> Abuk mu? Dur bir dakika, kendini bir ayır. Şimdi bugüne gerçekten seni mi seçmeli?
Bence de seçmemeliydi.
Evet ya. Artık olan oldu. Seçti canım. Ne?
Var mıydı aklında bir yer?
Yok.
<laughs>
Olsun. Suçlu olmaktansa haklı olmayı tercih ederim. <laughs> Çok havalı değil mi?
Bence de havalı, güzel, çok güzel bir cümle.
Suç Balıkçı Mehmet.
Sevgili takipçilerimiz,
Teşekkür ederiz. Enfes bir balık dürüm yedik.
bence de teşekkür ederiz. Gerçekten harikaydı.
O halde bir sonraki bölümde
Bakalım nerede olacağız?
bakalım.
Uzaklıkta malzemeyi bulabileceğiniz en sevdiği yemeği vermeyecek miyim?
İzlemeye devam edin.